Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte geliştirdiğim haritayı daha çok geliştireceğim. Burada bir tane creeper var. Hemen şu yayla alalım. Patlarsa çok kötü olur. İşte benim kuzenimin. Ee, ah, çok güzel nişancıyım. Keskin nişancı. Of. Hemen uyuyalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uğraşıyorum videolarıma. Burada da benim raylı sistemim var. Da şeyim kırıldı, kırılacak. Şöyle kıralım. Buraya koyduğumuz zaman, bindiğimiz zaman bizi ağaç eve götürüyor. Ağaç evde eşyalarım saklı. Önemli eşyalar. Bakın. Tabii ki ben bu oyunu bitirdim. Ama daha çok gelişmek istiyorum. Belki bu videoya çok like bir de abone gelirse sıfırdan başlarım. Desteklerinizi bekliyorum hadi. Bugün köprüyü tamamlarız. Dur, fırına gireceğiz. İleride sunucu açar, birlikte isteyenlerle gelişiriz. Şurada şeker kamışı fabrika, şeker kamışı yeri var. Burada madenler. Yayla öldürünce alev sayesinde pişmiş veriyor. Bakın. Ben de size köprüyü göstereyim. Köprüyü daha bitirmedim. Böyle geçiyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor ta karşıya kadar. Çok uğraştım. Aa, ya.
Böyle. Şu taraflarda köy var. yüz dört gün oynadım. ellinci günde oyunu bitirdim. elli gündür bu oyunu oynuyorum. Hiç sıkılmadım. Bir kere bile sıkıldığımı görmedim yani. Kendime netherite'da şeyler yaptım. Şimdi bari koyalım. Nereye koyalım? Şuraya. Çok güzel durdu. Bunlar da benim köpeklerim. Hepsini evcilleştirip büyüttüm. Burada da benim gizli yerim var. Buradan gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Buraya varıyorsunuz. Burada da benim tarlam. Benim eşyalarım böyle. Çok hızlı geliştim. Daha tavuk büyümüş. Görüşürüz tavukçuk. Görüşürüz. Görüşürüz. Gitti. Ve kapıyı bitirelim. Biraz odun kıralım. Ondan sonra neler yaptığımı da size anlatırım. Aa, tüccar. Tüccar bey. Nasılsın? Hı, deme vallahi seni parçalarım. Seni parçalarım. Bu kimin ya? Bu kimin? Aa, beleş şeker kalmış ya, alsam mı? Alayım. Alalım, ne zarar gelecek ki? Sunucuda falan oynadığımdan olmayabilir. Sunucuda oynuyorum ya. Şeker kamışı yemiyor mu? Oh. Oh, şeker kamışıyla ben neler neler yaparım. A- Uf, şeker kamışıyla. Mua. Ben oyunu ilk başta hemen tahtalarla gelişip hemen aşağı doğru kazıp taş yaptım. Taşlarla gittim, maden buldum. Madenle taş kazmayla falan yaptım. Taş kazmalarla demir buldum. Demirlerle hemen geliştim geliştim. Elmas buldum. Elmaslarla birlikte elmaslarla birlikte öyle geliştim geliştim. Evleri yaptım. Nether'a, Nether'a gittim. Oradan Blaze çubukları falan topladım. Ender gözü. Ondan sonra oradan hemen Netherite'larla geliştim. Ondan sonra oradan da hemen e, ejderhayı öldürmeye gittim. Ejderhayı öldürdüm. Bitirdim. Böyle farm falan yaptım. Yani böylece hızlıca gelişebiliyorsunuz. Hiç öyle taşları taş kırıp hemen öyle gelişelim, ev yapalım, hemen ev yapalım demeyin. Direkt hemen gelişin. Ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Benim tavsiyem. Belki ileriki zamanlarda Roblox açılırsa Roblox videolarına devam ederim. Ya da Brawl Stars videoları da çekebilirim. I D'nizi söylersiniz. Ben de biz de V S atarız. Herkes kaç kupa olduğunu yorumlara yazsın. Köprünün yarısını yaparız. Ondan sonra başka şeyler daha yaparız. Uf, çok kasmışız. Boş olan yok ya. Heh, var. Yatakları koyalım. Şöyle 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 şöyle.
Ekmeği niye koydum ben? Şunu koy. Dur şu da gelsin. Şunu koy. Şunu, şunu. Şunu, şunu. Şöyle. Tamam. Netherite yanımıza dursun. Hemen dönüştürelim. Hızlıca. Çok yavaş sürüyor ya. Bir kere tek de olsa. Sonra çubuk yapalım. Çubuklarla şey yapalım şimdi. Şunlardan. Tamam. Şöyle gir çık. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, yeter. Çok acıkmışız. Çok konuştuk, çok acıktık. Çok kasıyor. Yanlış koydum. Şöyle çok güzel durdu. Tamam. Böyle daha kolaymış. Hayır Creeper, hayır. Ya hayır. Basmadı ya. Of of. Şimdi bir de onunla mı uğraşacağım? Of of.
Git. Hayır. Neyse şöyle yapalım. Şimdi böyle yapacağız. Bu da var ya. Daha çıksın. Aa. Kafasını yapıştır. Arkadaşlar birazdan bitirmek zorundayım. Kardeşim. Vuramadım. Vuramıyorum. Zor geliyor bana. Ya bak hele küçüğe sen ya. Lan yarabbim. Bak kardeşim. Adam olacaksın. Gidersin. Kırıldı. Arkadaşlar bu köprü için onda kaç verirsiniz? Yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Part iki için abone ve like atın. Bay bay.